Teşrih etsem yarım saat sürer ama çok özetle sana söylüyorum. Diyor ki maza onun teklifiyle isteyenler bu muahedenin mevki meriyete girdiği tarihten itibaren, yürürlüğe girdiği tarihten itibaren, olaydı burada Lozan Muahedesi ama yerinden okusaydım sana. İsteyenler 2 sene içinde Türk tabiyetini tercih ederler. Yani iyilik ediyor oradaki insanlara. İsterseniz İngiliz tabiyetini geçmek, İngiliz idaresinde yaşamak istemiyorsanız Türk tabiyetini seçmek hakkını size tanıyorum. İyilik ediyor değil mi Kıbrıslara? Ama devamında diyor ki bu hakkı hıyarlarını, yani tercih haklarını kullandıkları tarihi takip eden 12 ay zarfında Türkiye'ye hicrete mecburdurlar. Hem İngiliz toprağı olmuş orada oturacaksın, hem Türk de basayım diyeceksin. İngiliz bunu kabul eder mi? Türkiye'ye geleceksin. 20 bin muhacir geldi iskanlı. İskanlı ne demek? Devlet yer veriyor, devlet yerinden. Bunların kitabımda listeleri var. 2000 Kozan'a, 3000 Osmaniye'ye, 1000 falan yere diye 20 bin 1923'ün nüfusuyla. 2 sene geçtikten sonra, 2 sene geç, eyvah İngiliz idaresinde zulmünü, Rumların da şımarıklığını görünce, eyvah biz ne yaptık? İskansız olarak gidelim. 50 bin kişi böyle geldi. Yetmedi. İsmet Paşa Kıbrıslara bir iyilik daha yapmak istedi. Orada bir Türk lisesi olmadığı için isteyen Kıbrıslılar liseyi Türkiye'de okuyabilirler. Meşhur Türkeş bile böyle geldi. Sabri Akdeniz böyle geldi. Ama devlet okutacak. Hem de ne iyilik değil mi? Devlet okutacak. İsteyen Kıbrıslı çocuklar gelsin Türkiye'de lise okusun. Üniversite okusun. Bir de baktılar ki devlet parasıyla Türk vatandaşı olmayan bir adamı okutmak kanunen mümkün değil. O zaman çare nedir? Bu gelenleri Türk vatandaşlığına alırız, olur biter. Bak Türkeş bile böyle geldi, hatıralarında yazıyor. Lise okumak için geldi ve geldiği zaman da Türk vatandaşı oldu. Türk vatandaşı olan İngiliz idaresindeki bir Kıbrıs'a döner mi? Artık Allah bilir bu şekilde gelip de yerleşenler. Derviş Manizade böyledir, Sabri Akdeniz böyledir. Benim en az bildiğim 10 kişi var. Bunlar geldiler, Türk vatandaşı oldular, mektep bitirdiler, üniversite bitirdiler, evlendiler, burada kaldılar. Niye gitsin İngiliz idaresi altında yaşamaya bir daha? Bu yetmedi. İsmet Paşa 2. Cihan Harbi'nde Kıbrıs'a bir ihanet daha yaptı.
Türkiye'yi olur ki harbe gireriz de aç kalırız diye gıda stoklayarak aç bıraktı. Ben o Alman harbini yaşayan bir insanım. Benim yaşımdakiler de hatırlar. Domuz lahanası denilen bir bitki vardır. Patatese benzer yumruları vardır. Onları haşlar yerdik. Babam ofiste memurdu. Gıda dağıtırdı. Kurtlu fasulye. Fasulyaları suya koyduğumuz zaman yarısı yüze çıkardı. Kurtlu. Millete meşhurdur, Alman harbini yaşayanlar bilir. Kurtlu fasulye yediren İsmet Paşa gemiler dolusu Yunanistan'a erzak yardımı yaptı.
Niye yaptı?
Sade bu kadar mı? Çok insani, hümanist. Çok insani. Onu bir İnönüst izah etsin. Ben izah edemiyorum. Kendi milleti açken dün harp ettiği bir millet herhalde dünyaya karşı, bak biz ne kadar iyilik severiz. Çünkü 1930'da da Venizelos'u Ankara'ya çağırdılar. İkamet, ticaret ve seyri sefain anlaşması diye bir anlaşma yaptılar. Bu Yunan mezaliminde o anlaşma var. İsteyen Rum 24'te mübadele edilmiş. Türkiye'ye gelecek. Türk vatandaşı olmaksızın Türk vatandaşının sahip olduğu bütün haklara sahip olacak. Ticaret yapacak, mülk alacak, vergi ödemeyecek. Vergisini Yunanistan'da ödeyecek. Mukabeleten tabii aldatma bunu gerektirir. İsteyen Türk vatandaşı da gidecek, Yunanistan'da çalışacak, para kazanacak, vergisini Türkiye'ye verecek. Mülk alacak, ticaret yapacak. 1965'te bizim istihbarat teşkilatı öğrendi ki Türkiye'de bu şekilde 40 bin Rum var. Yunanistan'da bir Türk yok. 40 bin Rum burada vergi vermiyor ya, Yunanistan'a veriyor diye düşünürüz. Kıbrıs Rumlarına veriyor. 65'te bu anlaşmayı tek taraflı feshettik ve bu 40 bin Rum'u kovaladık. Beyoğlu'nda harabe binalar var ya, bunların birisi gidiyor onlardan birini buluyorsa satın alıyor, geliyor tamir ediyor. Ölenin kalanın sahibi meçhul. Beyoğlu'ndaki o harabe binalar bu şekilde 30 anlaşmasıyla Türkiye'ye gelip de 35 sene Türkiye'de en üst seviyede ihracat, ithalat, seri mağazalar ticareti yapıp kazancıyla Kıbrıslı Rumları destekleyen Rumların mülküdür.
Kovaladık derken o 8-9 Eylül olayları,
Çıkardık. O 6 Eylül evvel o kendileri giden gitti.
6-7 Eylül olaylarını kastetmiyorsunuz.
Kimseyi çıkarmadık. 6-7 Eylül'den sonra İzmir'de NATO karargahında bizim hariciye vekilimiz Yunan bayrağını direğe çekti ve özür diledi Yunanlardan.
Özür diledi.
Peki.
Ama 1930'da bu anlaşma yapıldı. 30'dan 65'e kadar bu adamlar soydu. Yetmedi. Bir gerçek daha var Kıbrıs'lara. Bak bir tek Kıbrıs'la ilgili meseleye bu zaman yetmez dedim sana. Yunan-Alman Harbi'nde aç kaldı. Kedi köpek yiyorlardı. Bu bizim halk da arasında söyleniyordu. Yunanistan'da kedi köpek kalmadı açlıktan milleti. Bizim Ege sahillerimize sığındılar. Bu Ege sahillerine sığınan Yunanları nasıl bir zaman Irak'tan Kürtler geldi de Özal'ın zamanında kamplar kuruldu, adamlara yiyecekler ikram edildi. Aynı şekilde ben hatırlıyorum bunları gazetelerde. Tanin alırdı babam, Tanin'de resimlerini gördüm. Kamplar kuruldu Ege sahillerinde. Yunanistan'dan ve adalardan kaçan Rumlar Kızılay'ın kamplarında yediler, içtiler. Harp bitmiyor. Ne olacak? Bizi Kıbrıs'a götürün dedi. Türkiye gemileri onları Kıbrıs'a taşıdı. Bir taraftan kendi adamını Türkiye'ye taşıdın, bir taraftan Rum'u İsmet Paşa Kıbrıs'a taşıdı. Ne insaniyetsever değil mi? Biliyor musun bizim Kurtuluş isminde bir gemimiz vardı.
Öyle gözüküyor zaten.
Benim çocukluğumda, gençliğimde Karadeniz'de de çalıştı. Bu Kurtuluş adı nedendir bilir misin? O Rumlar rica ettiler. Bu geminin adı Kurtuluş adı olsun. İsmet Paşa onu da kabul etti. Veya o günkü Deniz Yolları İdaresi. Ve o gemi Kurtuluş adını Yunanlıları ölümden kurtarıp Kıbrıs'a taşıdığı için aldı. Azizim, bir adam Kıbrıs'ı vatan parçası bilir, misak-ı milliye dahil bilir de ve Türkiye'de de hakimi mutlak bir durumda olur da bir taraftan Türk nüfusunu azaltacak, bir taraftan Rum nüfusunu çoğaltacak bir iş yaparsa ona hain mi dersin, gafil mi dersin? Sami'in kirama bırakıyorum. Dinleyenlere bırakıyorum.
Peki dinleyenlere...
Ben bir hüküm vermiyorum ama tarih bir gün bir hüküm verecektir.
Peki.
Aynı hatanın bir benzerini bir nokta daha söyleyeyim. Bu Lozan biter gibi iş değildir.
Lozan sonrasına geçeceğiz. Bir araya gidelim.
Lozan sonrasına geçeriz peki.
Peki bir araya gidelim. Alalım onu sonra.
Alman adaları biliyorsun Lozan'da İtalya'ya verdiler. Alman harbinde Yunanistan'da ve adalarda Alman askerleri vardı. Çekilirken bu adaları Türkiye'ye teklif ettiler. Tafsilatıyla kitabımda var. Alman subayları diyor ki biz Sizi kayırmak için değil, insani bir düşünceyle bu adaları size veriyoruz. Çünkü bu adalardaki halk aç. Siz harbe girmediniz. Burayı siz alırsanız bu adamlar açlıktan kurtulur diye size teklif ediyoruz. Bu teklifi kime yapıyorlar? Şükrü Saracoğlu'na yapıyorlar. İnönü nerede? Kars'ta. Şükrü Saracoğlu İnönü'ye telgrafla bildiriyor. İnönü